Eksik olmaz, eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz. Nefesi buz kesildi dur, ne desin bu ya? Özenti tip özünde değil sözünde durmaz. Çakallar iş başındaysa sabrım hiç olmaz. Bulurum yolunu dostum, planın hiç tutmaz. Sabrım taştı zaten her gün aynı olay. Dost görünür kahpe geçer sanki alay. Ortam hain dolu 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 kolpalar. Sıkıntı değil adamım, çeviririz hep olay. Kes sesini bu sefer hevesin tat. Sokakta sirenlere sinyal çak. Tavrımız bellidir adamım, kurallar her zaman sert olacak. Koşmadan olmaz asla, kolaya kaçma sen fazla. İçini dışını bilirim olayın, yanına kar kalmaz asla. Bas git siktir ol, işin gücün ispiyon. İşine gelmez hiç bu yol, getirir burnundan eksik ol. Tarzımız bellidir sokakta adamım, içinden geçerim. Karşımda kalanın düşünmem asla, nankörlük yapanın hakkını veririm işimin aslanım ya. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Sorunlarım başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Problemler başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Sorunlarım başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Problemler başımdan eksik olmaz.
Bela eksik olmaz, yok saymazdım. Zaten yaşamak saydam çok saçmaydı. Yaşamazsam yazamam boş kafayla. Yücelik yüklenmek yük, düşmek güçlenmek. E yaşadımsa yaşımı yaptı on kat fazla. Yazgım cenk etmekti yok olasıya. Vücudum kan gibi pompalasın kin. Büyüten kinlenmekti, iyice ezilmek. Sen düşün ne düşünüyorsan noksandan tahtam. Çıkamam bu müsabakadan galip olmazsa ahtım. Ne yapayım evveliyatımı kuyu kazan onca hasret çok. Ne gülün simanız izliyorken fesat çakem göz. Asıl müşkül olan yaşamak değil de tonla timsah. Aç kapı kovala yalaktan bir alt olmadıysan. Adım adım gitmez ki aç gözlü hep şirket çakallık. Eksik olmasın siz hiç eksik olmaz kalbim.
Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Sorunlarım başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Problemler başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Sorunlarım başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Problemler başımdan.
İyilik yaptığımız herkes yitirdi saygısını, fark etmez. Yitirsin aynısınız bence. Hepiniz baktığımız yerden karınca, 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 karıncalar, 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 karıncalar. Yanlışlardan arınarak, arınmaya çalışarak, rap altında salıncak kuracak, alayanlar alayacak. Tanrısallaştırdı yazılanlar, alınganlaşmıştı yalayanlar. Canımdan yakındı bazıları, canım alındı kalınca hatıralar. Başımı kaşıyacak zamanım dar, yapışmış yakama yaptırımlar. Zayıflık arayan ayıplılar, alın günahım hayırlısı hakkımda. Yalnızlık kayıntısı şarkılar, iz bırakmış sırtımda kapçılar. Artırdı yanılgıları, kaygıları, ıstırabım ağır sanıldığında. Bu simülasyona kapıldıkça kapıl başarısın yarıştırıldıkça. Duyulunca namın hazımsızlar tanır, haşlanırsın başarın arttıkça. İsterler bir köşede geber, aç susuz parası sanatının aşkında. Bu yolları istesen de anlamaz, anlatmaya çalışma karıncaya.
Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Sorunlarım başımdan eksik olmaz. Eksik olmaz, eksik olmaz, eksik olmaz. Problemler başımdan eksik olmaz.